Bugün sizlerle Azaz Rus oynuyoruz. Amazing Rus Run.
Run.
Şimdi oynayacağız.
Şuraya girelim. Tam kapıyı kapat. Arkadaşlar şöyle dükkana girelim. Bir dükkana girelim. Burada ne varmış? Dükkanda bir şey yok. Yüzümüzü nasıl yapıyorduk? Onu anlamadım ben arkadaşlar. Bu oyunu biliyorsanız işte arkadaşlar oyun çok tatlı bir oyun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Amazing Run.
Aa, reklam girdi.
Reklamı kapat Yusuf. Şimdi girelim arkadaşlar. Sen şuradan git. Koş koş koş. Bayıldın sen.
Abi. Abi niye vuruyorlar bana ya? Vuruyorlar bana ya. <laughs> Abicim ya. Bana rahat vur.
Hızlan hızlan hızlan. Hızlan ondan.
Oh.
Koş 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 Yusuf koş. Yukarıya çıktı. Koş koş koş. Abi düşme. Niye düştün? Koş koş koş. İkinci oldun. İkinci oldun arkadaşlar. Turu geçtin. Bakalım Yusuf birinci olmuş mu? Sıra sıra oynayacağız Yusuf'la.
Evet.
Oo, turu geçmiş Yusuf. Diğerleri hep öldü.
Aa, kazanmışım neyse ki. O bal çok tatlı.
Yine bu abi, bu olmasın. Bu olsun. Nasıl oynarım? Abi yine bu reklam ya. İstemiyorum reklamınızı sizin. Oynamıyorum ya. Değil mi Yusuf? Hiç güzel değil bu oyun. Her zaman böyle reklam yapıyorlar arkadaşlar. Siz de biliyorsanız. Ne oluyor şimdi arkadaşlar? Şunların arasından geçmeye çalışıyoruz. Lan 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 abi. Oh, kurtuldum sonunda. Şuraya geçin lan abi. Şuraya geçin. Şuraya geçin abi. Oh. La bu ne? Kenarlara geçin. Kenarlara la kenarlara kenarlara ya. Eğlendik maçtan. Abi bu ne ama çok zor değil mi arkadaşlar? Şu reklamımızı izleyelim. on üç kişi vardı arkadaşlar. Ama çok zordu değil mi Yusuf? Komik de herkes düşüyordu yere. Abi bu hiç sevmiyorum ya. İstemiyorum abi. Ne yaptın Yusuf? Adam gitti oraya para kazandı. Tiket, tiket, bilet diyor. Gelin abicim gelin. Gelin gelin. Oyun nasıl bir oyun arkadaşlar?
Haha, hile yaptım. Hem oynadım hem de çıktım. <laughs> Aa, ne oldu abi? Abi. İşte ne çıktı? Yine aynı çıktı abi. Sevmiyorum hiç ya. Tamam. Abi kaçın kaçın. Kaçın şimdi. La abi bu ne?
Ar renk.
Hile gördün ya. Hileyi gördün mü Yusuf?
Birincisin.
Şu itti beni. Yine birincisi düştüm ben. Oo, düşmemişim. Abi düşmüşüm ya. Kek. Keki kullan.
Ver.
Nasıl olduk? Menüye dön. Yusuf'a veriyorum sıra Yusuf'ta. İşte veriyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu üçüncü videomuz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir elli bin like atın arkadaşlar. Ama biliyorum atmayacaksınız ama yine de bir yapın. Oo, görüyor musun? Futbol. <laughs> Düşmecim, düşmemeci challenge oynuyor ki. Aha, o bu güzel abi. Bu mu çıktı? Bu mu çıktı? Bu çıksın abi. Öf. Yine parkur çıktı ya. Parkuru hiç sevmiyorum. Parkuru seviyorum da. Kes koş Yusuf koş. Hadi Yusuf seni tutuyorum. Koş koş koş. Onlara çarpma, onlara çarpma. Git oradan.
Amin.
Tamam oradan git, oradan git, oradan git. Sakın düşme. Sakın düşme dedim ya.
Git git git. Çok onlar gitmez.
Oh abi koş koş oradan. Git çabuk git abi, düşme. Ay oh. Oh. Bitirdi kazandı Yusuf arkadaşlar.
Hiç düşmedim de yere.
Evet, o biz buradayız. Düştüler. Ha düştüler. Ha.
Ben kızım.
Abi güzel bir şey çıksın.
Bu değil.
Aa, bu ne? Üf, kötü çıktı ya.
Top.
Futbol mu? Bence fut futbol değildir Yusuf. Hadi. Oluyor. Arkadaşlar Play Store'a girdi. Çok özür dileriz. Bu ne oldu ya? Ya geç. Özür dilerim. Benim adıma. Niye böyle oldu anlamadım ki.
Evet arkadaşlar, bir sorun oldu. Hemen geldim.
Başlıyor şimdi. Değil mi?
Evet başlıyor.
E şimdi abim başlayacak. Bakalım.
Sıra sıra oynuyoruz Yusuf'la.
Evet, şimdi kazanabilecek mi bakalım. Kazanabilir mi?
Oo bunlar ne? Aa bu çıksın, bu çıksın. Bir sevinirim bu çıktıysa ya. Abi hep bu çıkıyor zaten, bir şey çıkmıyor ki.
O biz mi?
Bak baba pro nasıl geçti hemen. Sen çarp.
Çarpmadan geçtim ben.
Abi ne yaptım ben? <laughs>
Minion.
Geç şöyle abi. Hayır.
Düşün.
Hayır abi nereye? Ne yapıyor? Birinci ben mi olayım? Abi gelme. Oh. Şuraya geç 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 geç. Abi ne oldu? Geçsene abi. Abi geçsene. Ne yapıyor bu kedi ya? La geç kedi. Kedi senin bekleyeceğim kedi. Birinci olacağım kedi ben. Koş. Oh zıpladım sonunda. Ve birinci geliyor. Daha kimse yok mu? Aa, geliyor birisi.
Gel çabuk. Çabuk gel. Birinci olacaksın.
Birinci benim. Turu geçtim. Arkadaşlar öyle tane devam edeceğim ben. Daha oyun bitmedi.
Ver.
Kaybedersem Yusuf'a vereceğim. Oo kaç kişi düştü Yusuf?
Hayır. Hayır, bana ver bana.
Tamam.
Sıra sıra dedin ya.
He doğruydu. Biz niye? Aa bu güzel. Aa bu güzel. Ya abi hep parkur ya.
Sen. Evet ya. Ama
Hiç güzel arena yok mu ya? Abi istemiyorum sizin reklamınızı. İstemiyorum. Ben şuradan geç. Geç şunu da at. Oo bunu da kaybetme Yusuf. Bu güzel. Bunda ortalarından yanlara geç, yanlara, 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 yanlara.
abi ama abi ben ay, geçemedim bunu. Bu çok zor abiciğim.
It is nobsun çünkü bak düşüyoruz şimdi. Hayır.
Kaybettim.
Aa, oldum şimdi ya.
Özür arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar kaybettiğim için.
Onlar bir şey demiyor ki sana. Ay, yemek sepeti galiba.
Yemek sepeti doğru.
Geç abi, istemiyorum senin yemeğini ya. Tokum ben, tok. Geç. Aa, senin oyununu da istemiyorum. Aa, tamam. Geç. Ya abi güzel bir oyun çıksın lütfen. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir elli bin like gelsin arkadaşlar. Bir elli bin like.
Ne bunu geliyor.
Tiz noob değilim. Tiz proyum da. Kış.
It is noobsun.
La abi.
It is nope. It is nope dediğin kendine gelsin. Oğlum çok zor bu.
Atladım buradan. Geç şimdi sen kedicik. Deminki gibi yapma. Vaa, nereye gittim? Ya abi yine buraya mı gittim ya ben? Geri tarafa geri, yanlış yere gidiyorum lan. La kaç kişi var burada? Birinci olmam gerek benim.
Birincisin. Birinci gidiyor. Oh.
Koş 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 kedi koş.
It is pro.
Aa, turu geçtim.
Ver.
Bir kere bir tane oynayayım Yusuf ya.
Hayır ya.
Öyle üç tane veriyorum arkadaşlar.
Hayır hayır. Ee, sıra sıra dedin ya.
Sıra sıra ama kazanan bir daha oynuyordu ya.
Hayır. Sıra.
Şu şu göz çok kötü değil mi? Bak aynı cin gibi.
Ver ver.
Tamam dur.
Ver.
Tamam.
Ver.
Aa bu ne abi? Adamlara bak, dom.
Versene.
Dombili adamlar. Abi yine Play Store'a girdi. Döveceğim bunu ya. Yine çok özür dilerim arkadaşlar. Bir şeyler oluyor yine. Bir şeyler oluyor. Aa, basalım. O bu ne? Bunu hiç oynamadım. Bu nasıl bir şey? Bu nasıldı Yusuf, oynadın ya sen. Ortaya geçin, ortaya, ortaya, ortaya dedim. Aa, abi, abi şu yanlara zıpla. Zıpladık. Baba Puro. Baba Puro. Yine buradan kal. Aa, buraya geç. Burada kurtulursun zaten. It is not, it is not, it is not. La abi turu geçtik yine. Çak. Çak Yusuf. Oo, tamam düşmeyeyim abi, düştüm ben. Hmm, düşmedim. Oo, on altı kişi. Acaba birinci olabilir miyim Yusuf?
Hayır ver hadi.
Tamam dur.
Abi iki tane oynuyor.
Dur Yusuf. Bir birinci olayım da. Acaba birinci olunca ne verecek bize?
Hayır ver. Ama olmaz ki, sen sıra sıra dedin. Sıranı bozuyorsun ama.
Tamam sen de. Oo, futbol. Futbol. Futbol severim. Mavi takım ve kırmızı takım koşun. La gol yiyeceğiz. Gol lan. Gol yiyeceğiz lan. La gol yiyeceğiz. Koşun lan. Koşun abi, koşun koşun. Ne yapıyor bunlar? Koş al şu topu. Kafalık attım. İşte böyle gol atın. Gol lan. La abi gol at şunu ya. Yere yatmış bu ya. La abi geç şunu. At şu golü. At şu golü. At şu golü, helal helal.
Abi daha da uzaklaştırdım. Koşun. Aa, burada da bir top var. Atın lan şu golü. Abi bunlar ne yapıyor? <laughs> Bu nasıl bir küçücük şeylere büyük dev top. Şunu kurtarayım ben. Şunu gel lan sen. Sen topu alıp ne yapıyorsun? Bombastic. Abi gol yedik. Hayır. Yemezler. Vah. Attım golü. Ulan gol mü yiyoruz? Abi, abi şu kaleyi koru. Kaleciyim ben, kaleci. Kaleci derler adama. Çok severim futbolu abi. Bu nasıl bitecek? Ula bir golü nasıl oldu? Bir golü nasıl attılar onlar? Neyse al, öldüm.
Ver.
Abi niye ya? Kırmızı takım kazandı. Kaç kişi kaldı? O sekiz. Neşeli surat kullan. <laughs> Ne yaptın Yusuf?
İki katını yaptım.
Ya abi reklamlarına da sizinle. O Free Fire.
O hayatı severim.
Siz de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hayır istemiyoruz senin şeyini. Abi güzel bir şey çıksın ya. Başka bir şey yok mu abi? Hep bu çıkıyor zaten. Başka bir şey yok ki. O bu ne? <laughs> Nobsun. It is nob. Koş koş koş. Birinci olabilirsin daha. Koş. Koş koş koş. Koş Yusuf koş. Koş koş koş. Oraya değil şuraya. Şu tarafa. Abi ne yaptın sen? Büyüttün. Koş koş koş. Koş Yusuf koş. Lan koş. Abi ya. Düştük düştük düştük. Koş koş koş. Zıpla. Ve kazandık. Arkadaşlar ya güzel bir şey çıksın. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar arkadaşlar. Bir dahaki videoda acaba ne olacak? Sürpriz. Surprise. Kenara geç çabuk, her zaman yanıyordum. Ben yanıyordum bunda. Sen geç. Şu ortaya geç, tamam. Tamam. Oradan zıplayacaksın, dur. Tamam.
Orta.
Turu geçti. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu bitiriyoruz. Hoşça kalın. Mutlulukla.